Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bayern Münih ile Bayer Leverkusen arasında oynanan ve iki iki sonuçlanan maçın önce taktik tahtasında ardından videolu bir şekilde ufak bir analizini yapacağız. Bildiğiniz gibi Xabi Alonso ile yükselişe geçen bir Leverkusen tarafı var ve bu sene ligin favorilerinden, şampiyonluk yolunda sayılabilecek adaylardan bir tanesi ve Bayern Münih'in de büyük rakiplerinden biri olacağını gösterdi bize. Bayern Münih tarafında ise Tuchel geldikten sonra zor kazanılan bir şampiyonluk, e, hala oturmamış bir oyun sistemi, yani iyi oynanamayan bir oyun var. Ardından Harry Kane'in gelmesiyle muhtemelen sorunların yavaş yavaş çözülebileceğini de düşünüyorum. Bir forvet eksikliğini de giderebilecek bir futbolcu Harry Kane ve Harry Kane'i sadece bir forvet olarak düşünmemek de gerektiği için bence gayet güzel bir transfer Bayern Münih adına. Öncelikle diziliş olarak bakacak olursak dört iki üç bir olarak Bayern Münih diyebiliriz. Ardından Leverkusen tarafına ise üç dört iki bir şeklinde yorumlayabiliriz. İlk yarının yaklaşık olarak Grimaldo'nun free kick golüne kadar Bayer Leverkusen'in Bayern Münih'e karşı kullanmaya çalıştığı ve karşılamaya çalışırken genel olarak bu şekilde dizilmeye çalıştı. Hofmann'ın e, arada sonradan bir pozisyon değişikliği olacak ama maçın ilk kısmında bu şekilde diyebiliriz. Odilon'u ben bu arada Odilon'u, Tapsoba'yı, Tah'ı da çok beğendim Leverkusen adına. Toplu oynamaktan çekinmiyorlar. Gayet sakinler. Böyle stoperlerinizin olması sizin elinizi çok çok rahatlatır bu kısımda. Wirtz'in Laimer tarafında Boniface'in Upamecano, Kim Min-jae'ye Hofmann. Zaten Bayern Münih'in bir iki üç dört bir şeklinde oyunu kurmaya çalıştığı kısımda Kimi, Davies ve Laimer'le iki stoperin önünde üçlüyü sağlamaya çalışırken Leverkusen de buna Wirtz, Xhaka ve Frimpong'la karşılık vermeye çalıştı. Andriy Goretzka'nın peşini belki de bırakmadı diyebiliriz. Kimmich'in arkası dönükken ve geri atılan kaleciye paslarda top almaya gideceği zaman Xhaka'nın e, onun peşinden gitmesiyle oluşan bir boşluk olacağı durumda da Müller'in buraya yaklaşması ya da yaklaşmaya çalışmasıyla e, Tapsoba'nın Müller'e yapışması, aynı şekilde diğer tarafta da Gnabry tarafından olursa da Odilon'un bu şekilde yanaşıp topu e, rahat kontrol etmelerine, topla oynamalarına izin vermemeye çalışan bir Leverkusen vardı. Ardından golün geldiği kısımdan sonra ise e, Hofmann'ın şu tarafa geçişi, Wirtz'in böyle, Wirtz'in de tam tersi, Hofmann'la Wirtz'in kanat değişikliği yapılmış olduğu Xabi Alonso tarafından. Yine Andriy Goretzka'yı Xhaka'nın Kimmich'i gerektiği zaman takip etmesi, Davies tarafında olmasıyla bu şekilde Bayer Leverkusen ilk yarıyı geçirdi. İkinci yarıda Andri'yi çıkartıp Palacios'u almaları bence oyunu kurarken oyun kurulumunu daha da rahatlandırmak ve toplu oyunlarını yapabilmek adına bunu yaptıklarını düşünüyorum. Andrei'nin toplu oyunu Palacios kadar iyi değil ve burada zaten videolar üzerinden de göstereceğiz. Leverkusen adına şunu söyleyebiliriz. Leverkusen olabildiğince stoperleri topu ayağında tutuyor, çekinmiyorlar ve burada ve burada bire iki ya da üçüncü adam koşusu ya da tek pasla hızlıca çıkmaya çalışıp Odilon'dan Andri'ye, oradan Xhaka'nın bir boşluğa yönlendirilmesi ve ardından ileriye çok hızlı bir şekilde topu çıkıp bunu yapmaya çalışıyor. Burada da Bayer Leverkusen olabildiğince iki altı numarası şeklinde oyunu kurmaya çalışıp onların birbirine yapacağı tek pasla ikiye birleri kurup bu şekilde ilerleyip hem adam eksiltip hem ileriye hızlı bir şekilde çıkmaya Frimpong ve Grimaldo'nun bindirmeleriyle de ileride çoğalmaya çalışıyor diyebiliriz. Burada Leverkusen'in Bayern Münih'i karşılarken baskısıyla kazanmış olduğu bir top ve değerlendiremediği bir pozisyon olsa da bunu göstereceğiz. Burada Frimpong'un Davies'e yakınlığını, Boniface'in Upamecano, Gomez'e birazdan Andri'nin peşinden geleceğini, Kimmich'i de Xhaka'nın takip etmesiyle Müller'e doğru arkada oluşan o bahsettiğimiz boşluğa bir pas geleceğini göreceğiz arkadaşlar. Burada Tapsoba'nın Müller'e takibi yapmasıyla bir top kazanılıyor ve kontratak hemen direkt rakibe yapılan pres sayesinde bir atak deneniyor. Sonuç alınamasa da bunların denenmesi Leverkusen adına kıymetli. Bu pozisyon ise ikinci yarıdan yine Leverkusen'in Bayern Münih'i karşılarken Xabi Alonso'nun Hofmann'ı yönlendirmesi ve topun sadece Laimer'e atılacak şekilde ayarlanması ve ardından baskının yapılmasıyla Bayer Leverkusen çok rahat bir şekilde topu kazanıyor. Burada Kimmich'in e, Upamecano'ya dönüşü ve atacak hiçbir yer yok. Sağ bek burada eşleşmeleri de görüyoruz. Sağ bek Laimer boşta bu kısımda. Burada için Laimer'i görmesiyle beraber Hofmann'ın baskı yapmasıyla beraber Xabi Alonso diğer oyuncularına da hemen Goretzka'ya da yaklaşılmasını ve baskıyı arttırmaları gerektiğini işaret ediyor ve ardından rahat bir şekilde Leverkusen topu kazanıyor. Leverkusen toplu oyunu kuracakken orta sahalar ve stoperler arasında tek paslar şeklinde bağlantıyı sağlayıp topu bir an önce hücuma taşıyıp hem yiyeceği baskı sırasında adam eksiltmeleri yaparak bu şekilde ilerlemeye çalıştı Bayern Münih karşısında. Burada Xhaka'nın aşağı doğru koşması ve Andri'ye de açılacak yer kısmına geçmesiyle beraber bu şekilde görüyorsunuz. Andri'nin gitmesiyle beraber Xhaka için bir boşluk kalıyor ve buradan da Frimpong'u görüp Bayer Leverkusen çok rahat bir şekilde hücuma atağa çıkmış oluyor. Yine Leverkusen'in topla çıkarken yapacağı tek paslar üzerinden orta sahaların birbiriyle paslaşması ve kurulan ikiye birler, Wirtz'in dahil edilmesi ve hızlı bir şekilde hücuma nasıl çıktıklarını göreceğiz. Burada Tapsoba'nın Palacios'u göreceğini, Palacios'un ise tekte Xhaka, ardından tekrar direkt tekte Wirtz'i ve Wirtz'in Palacios'u gördüğünü görmüş olduk. Ekstra olarak Bayern Münih adına burada korner organizasyonunda birazdan Harry Kane'in ve Kim Min-jae'nin birbiriyle konuşacağını ve ikinci yarı ilginç bir değişiklik oldu. Kimmich'in oyundan çıkması, Kimmich hatta Müller'in oyundan çıktığını görünce kaptanlık pası bandında takarken kendisinin oyundan çıktığını görünce bir şok geçirdi. Tuchel de bir şeyler söyledi. Burada Kimmich'i çıkarıp Laimer'i ortaya aldı. Neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ama burada ufak bir şekilde Laimer'in bana göre yapmış olduğu bir e, pozisyon alma hatasını göstereceğiz. Burada Wirtz'in boş olduğunu, Laimer'in ise burada hala çok ağır kaldığını ve belki de maçın en kritik pozisyonu olacak bir pozisyonda direkten dönmesi ve belki de Laimer yüzünden Bayern Münih burada iki bir geriye düşecekti.